Hepimiz otomatik av tüfeklerini biliriz, sadece adını söylemek bile gücü düşündürür. Her şeyi paramparça edebilirler ve bu silahlardan birinin hedefi olan talihsiz birini parçalayabilirler. Bu silahların özellikleri onları kırk yılı aşkın bir süredir popüler kültürün vazgeçilmezi haline getirdi. Ancak etkilerine rağmen günümüzde otomatik av tüfekleri neredeyse hiç yok. Sivil pazarlarda ve dünya ordularında hiçbiri yok ve hiçbiri derken dünyadaki hiçbir orduya ya da polis gücüne sahip değilim demek istiyorum. Otomatik av tüfekleri kullanmıyor, oysa bu silahların teknolojisi onlarca avantaj sunuyor ve yarı otomatik muadilleri bunları sadece hayal edebiliyor. Ama eğer otomatik av tüfekleri yarı otomatiklerden daha iyi ise neden tüm ordular ve polis güçleri tarafından kullanılmıyorlar? Gerçekten otomatik av tüfekleri yarı otomatiklerden daha mı iyi? Pekala, bu videoda otomatik av tüfeklerinin tarihinden, yarı otomatiklere göre avantajlarından bahsedeceğiz. Ortadan kaybolmalarının nedeninden mi? O yüzden rahatına bak ve Guns Club'a hoş geldin. Av tüfekleri, dünya ordularında çok özel rolleri olan kısa menzilli niş silahlardır. Yine de onlar hala dünyanın onlarca ülkesinin ulusal cephaneliklerinde çok önemli silahlar olmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri de dahil bu ülkeler yirminci yüzyılda av tüfeklerinin geliştirilmesine yüz milyonlarca dolar yatırdı. Tüm bu süre boyunca çeşitli geliştirme programları oluşturuldu. Yine de standart Avenel ve E M dört av tüfeği yarı otomatik bir tüfek olmasına rağmen bir Winchester M bin sekiz yüz doksan yedi'den çok da farklı değildir. Tabii ki mekanik açıdan konuşursak bu bize bu programların av tüfeği tasarımını kökten geliştirme konusunda ne kadar az başarılı olduklarını gösteriyor. Otomatik av tüfeklerinin neden başarısız olduğunu anlamak için başlangıçlarına bakmamız gerekiyor. Otomatik av tüfeği fikri Vietnam'da ortaya çıktı. Yoğun orman, pusu kuran savunucular için mükemmeldi. Pusular, Amerikan askerlerinin günlük hayatındaydı. Saçmalı otomatik bir av tüfeği, çalılıklarda saklanan herhangi bir düşmanı topluca yok etmek için mükemmel bir araçtı. Aynı şekilde otomatik bir av tüfeği yaratmak için ilk girişim başlatılacaktı. Navy SEALs, klasik bir av tüfeğinden otomatik bir av tüfeği tasarlamaya başlayacaktı. Remington tüfeğe Remington yedi bin yüz seksen sekiz S adını verdi çünkü tüfek bu isimle anılıyordu. Otomatik yapmak imkansızdı çünkü bu tüfeklerden birini yarı otomatik modda ateşlemek bile zorken otomatik yapmak imkansız gibi görünüyordu. Denildiğine göre yedi bin yedi yüz seksen sekizin geri tepmesi o kadar şiddetliydi ki otomatik modda ateş etmek imkansızdı.
Donanma Özel Silahlar Merkezi, Binbaşı Carol Childress'ın yönetiminde Sea, Air and Land'ler tarafından bırakılan projeyi devraldı ve otomatik bir pompalı tüfek oluşturmak için ilk programı başlattı. Adı Özel Operasyon Silahlarıydı ve oradan çok amaçlı bireysel silah sistemi, yani çok amaçlı bireysel silah sistemi ortaya çıktı. Bu özel bir silahtı, iki tutamağı vardı ve kalçadan ateşlenmek üzere tasarlanmıştı. Geri tepmede minimuma indirilebiliyordu. El yapımı bir silah gibi görünüyordu ama amacını yerine getiriyordu. Hükümet bu programın finansmanını kesti ve program iptal edildi çünkü yeni çıkan M on altının ormandaki askerlerin tüm ihtiyaçlarını karşılayacağı düşünülüyordu. Ama prototipler yok olmadı. yetmişli yıllarda Savunma Bakanlığı, fleşet, işaret fişeği, saçma ve yangın çıkarıcı mühimmat atabilen, seçmeli atış modlarına sahip ve on fişekten fazla kapasiteli şarjörleri olan bir av tüfeği için bir talep yayınladı. Ayrıca Remington sekiz yüz yetmişten daha az geri tepmesi olmalıydı. Aynı şekilde geliştirilmiş yivsiz taşınabilir tekrarlamalı top programı da ortaya çıktı. Yani geliştirilmiş yivsiz taşınabilir tekrarlamalı top. Başlangıçta çok az şirket prototip sundu. Bu karşılanması imkansız bir ihtiyaç olarak görülüyordu. seksenlerde Heckler ve Koch Heckler ve Koch K A U S'u tanıttı. Tamamen otomatik, bullpup tipi bir pompalı tüfekti. Tungsten saçma, fleşet atabiliyor ve çıkarılabilir şarjörlere sahipti. Mühendisliğin gerçek bir harikasıydı. Diğer yerli şirketler de seksenli yılların ortalarında bu yarışmaya katıldı. Monsieur on altıya benzer tasarımlarla ancak pompalı tüfek mühimmatıyla çalışacak şekilde uyarlanmışlardı. Bu, Saiga on iki konseptine benzer deneysel silahlardı ancak beklentileri pek karşılamıyordu. Bu yarışmaya ünlü Jackhammer da katılacaktı. Ne yazık ki Savunma Bakanlığı programı sadece daha iyi av tüfeği fişekleri tasarlamaya çevirmeye karar verdikten kısa bir süre sonra Jackhammer ortaya çıkacaktı. Dolayısıyla silah gereksiz hale gelmişti. İlginç bir şekilde Jackhammer'ın yaratıcısı silahının patentini ve tüm haklarını sadece üç yüz bin dolara satacaktı. Kaos programı neredeyse tamamen iptal edildiğinde bu prototiplerin hepsi basitçe terk edildi. Ama bu dönemde seksenli yıllarda özel tasarımcılar da bağımsız olarak polis pazarı için otomatik bir pompalı tüfek tasarlamaya çalışacaklardı. Maxwell Atkinson bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Atkinson saldırı tüfeğini ya da A A on ikiyi tasarlayacaktı. Bu patent askeri polis sistemlerine satılacaktı ve bu şirket yirmi yıldan fazla bir süre boyunca tasarım üzerinde çalıştı. Sonunda iki bin beş yılında hepimizin bildiği nihai A A on ikiye dönüştürüldü. Hepimizin bildiği, bildiği model.
E V O ise bin dokuz yüz seksenli yıllarda Atchison'un tasarımını alıp kendi U S A S on ikisini yarattı. Başka bir gizemli ve tatmin edici otomatik av tüfeği. Atchison'un silahlarına dayanan bu tasarımlar geri tepme sorununu tamamen ortadan kaldırarak bu sorunu aşmayı başardı. Bu yüzden her açıdan mükemmel av tüfekleriydi. Tamamen otomatiktiler ve hiçbir şekilde geri tepme yoktu. Geleneksel av tüfeği tasarımlarından daha iyi olmalarına rağmen. Tüm bu otomatik silahlar asla sivil pazara giremedi, bunu yapmak için fazla güçlüydüler ve polis ile askeri pazarlarda da hiçbir başarı elde edemediler. Dünyada dolaşan sadece birkaç örnek var ve bu silahlar ne kadar nadir olduklarından dolayı koleksiyoncular tarafından son derece arzu ediliyor. Deniz Piyadeleri ve Amerika Birleşik Devletleri Ordusu bu av tüfeklerini tarihleri boyunca birkaç kez denedi ancak hiçbir zaman standartlaştırılmaları için onaylamadılar. Çünkü kimse bu silahları satın almak istemedi. Başlangıçta en büyük sorun, silahların aşırı tepmesi nedeniyle ilk atıştan sonra nişan almanın imkansızlaşmasıydı. Bu, altmışlı ve yetmişli yıllardaki ilk otomatik av tüfeği programlarını mahvetti. Ancak seksenli ve doksanlı yıllarda bu sorunlar çözüldü. Cıvatayı basınçla sönümleyerek böylece asla mekanizma kutusunun sonuna dokunamamasını sağladılar. Bu teknikler o kadar geliştirildi ki modern otomatik av tüfeklerinde hiçbir şekilde geri tepme yoktu. Ancak av tüfeklerinin genelindeki büyük sorunlardan birini çözmelerine rağmen daha fazla sorunla karşılaştılar. Bu silahlarda on iki kalibrelik mühimmat çok büyük ve ağırdır. kırk adet ara tüfek mermisi alan bir şarjör sadece on adet on iki kalibre av tüfeği fişeği için yer sağlıyordu. Bu, otomatik bir silah için oldukça saçmaydı. Ayrıca bir asker yanında iki yüzden fazla tüfek mermisi taşıyabilir. Ama aynı alanda en fazla altmış adet on iki kalibrelik av tüfeği mermisi taşıyabiliyordu. Bu yüzden av tüfeği kullanan askerlerin mühimmatı çok çabuk biterdi. Ayrıca kapsamlı atış testlerinden sonra otomatik ateşin av tüfeklerinde savaş alanlarındaki avantajlarını artırmadığı belirlendi. Örneğin kısa mesafede bir av tüfeği atışı düşmanı tamamen yok ederdi. Fazladan atışlar gereksiz olurdu. Polis seviyesinde de aynı şey oluyordu. Polis düşmanını yok etmek istemez, sadece etkisiz hale getirmek ister. Eğer bir polis bir suçluya ateş açmak zorunda kalırsa, her zaman suçlunun hayatta kalması beklenir. Kısaca, otomatik av tüfekleri tek bir yerde çok güçlüydü. Yarı otomatik av tüfekleri, isabet ve ateş gücü dengesini iyileştirerek atış testlerinde otomatik tüfeklere kıyasla daha başarılı performans gösterdi. Göreceli olarak başarılı olan otomatik av tüfeği U S A S on iki, dünyanın bazı özel kuvvetleri tarafından değerlendirildi ve kullanıldı. Ancak bu silahın yeni versiyonları çıkmadığından kullanımı azaldı.
Ayrıca Saiga on ikiden de bahsedebiliriz ki bu da otomatik bir av tüfeğidir eğer bu şekilde kullanılmak üzere modifiye edilirse, fakat aslında daha çok yarı otomatik bir av tüfeğidir. Ayrıca orta düzeyde başarı elde etti ve tüm otomatik av tüfekleri arasında en iyisi diyebiliriz. Fakat Verb on iki, Smash tarafından üretilen daha modern Saiga tabanlı bir av tüfeği tamamen yarı otomatik bir av tüfeğidir. Bu da bize otomatik özelliğin artık artık o kadar gerekli olmadığını gösteriyor. Her şeye rağmen bu silahlar hala popüler kültüre hakim. Jackhammer örneği ise bu silahların en çılgın olanı. Sadece iki prototipi üretildi ve onlarca yıldır yüzlerce filmde ve video oyununda yer aldı. Bence Amerikan ordusu bu silahlar konusunda tamamen yanılıyor. Eğer askerleri Vietnam'da A A on ikilere sahip olsaydı, bizim ülkede dediğimiz gibi işler çok farklı olurdu. Yorumlarda ne düşündüğünü söyle bakalım. Bu videoyu beğendiyseniz, neden sürgülü tüfekler yarı otomatiklerden daha isabetli başlıklı videoyu da öneririm. Videoyu izlediğin için teşekkürler, hoşça kal.